Beyaz Ana Haber devam ediyor. Reklamların ardından sıradaki haberimiz İstanbul'dan. Daha önce belki de dünyada benzeri görülmemiş bir olay yaşandı. İstanbul'da anneleri ölen altı çakal yavrusunu bir köpek emzirmeye başladı.
Anneleri ölen altı çakal yavrusunu bir köpek emzirmeye başladı. Burası İstanbul.
Mevcut çakal yavruları anneleri vefat etmiş doğada. Onları emziren, bakan annemiz. Dört gün öncesinde de üç tane daha çakal yavrumuz geldi.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekipleri tarafından bulunan annesiz kalan altı yavru çakalı bir köpek emzirmeye başladı. Dişi köpeğin altı çakal yavrusunu emzirdiği o anlar duygulandırdı.
Annesini kaybetmiş olan çakal yavrularımızın buradaki dişi köpeğimiz sahiplendi. Gerek emzirerek gerek bakımlarını üstlenerek onlara annelik yapmakta.
Altı çakal yavrusu şimdi İstanbul'da bulunan Doğa ve Yaşam Kompleksi Çekmeköy Hayvanat Bahçesi'nde.
Çekmeköy Hayvanat Bahçesi ve Rehabilitasyon Merkezi olarak Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nden tarafımıza getirilmiş olan çakal yavrularımıza burada bildiğiniz üzere bir tane anne dişi köpek onlara annelik yapıyor.